Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Tepsiler dolusu yoğuruyorum ve hazırlıyorum. İsterseniz hemen pişirin, isterseniz buzluğa kaldırın. Dışı çıtır, içi yumuşacık, sulu sulu oluyor. Mutlaka deneyin. iki buçuk kilo kıyma, bir ekmeğin dilimini ısladım, suyunu sıktım. dört adet kuru soğan rendesi, üç adet yumurta, tatlı kaşığı tuz, bolca kekik, kırmızı pul biber, kimyon, karabiber ve karışık baharat ekledim. Miktarlarını açıklama kısmına ekliyorum. Malzemeyi homojen olana kadar yaklaşık on dakika boyunca yoğuralım. Yoğurma işlemi çok önemlidir. Lezzetinin birbirine geçmesi için çok iyi bir şekilde yoğurmak lazım. Yoğurduğum köftenin üzerine bolca sıvı yağ gezdiriyorum ve elimle düzeltiyorum. Ceviz büyüklüğünden biraz büyük olacak şekilde parçalar kopartarak elimle şekil veriyorum. Köftelerime şekil vererek fırın tepsisine diziyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Ben şekline klasik köfte şekli verdim. Dilerseniz daha farklı şekillerde verebilirsiniz. Tercihe bağlı. Evet, köftelerime şekil vermeye devam ediyorum. İster kızartın, isterseniz fırınlayın, isterseniz de mangal yapın veya çiğ olarak buzlukta dondurarak donuk bir şekilde poşetleyebilirsiniz. Tercihe bağlı. Evet, köftelerimi şöyle topak halinde hazırladım ve elimle hemen şekil vererek fırın tepsisine diziyorum.
Son köftemi de hazırladım. Artık hazır. Kalabalık bir misafirim olduğu için hemen bir mangal yaktım ve telimin üzerine köfteleri diziyorum. Ve telimi dizdikten sonra kapatıyorum ve nar gibi olana kadar arkalı önlü kızartıyorum. Evet, ters çeviriyorum ve diğer tarafı da kızartmaya devam ediyorum. Gelen misafirlerim köftenin lezzetine bayıldı. Tam baharatlı, dışı çıtır, içi sulu sulu oldu. Kurutmadan gerçekten çok lezzetli oldu. Evet, sobadan biraz köz alıyorum ve karıştırıyorum. Ve pişirme işlemine devam ediyorum. Köfteler kızardıktan sonra şöyle bir tele hızlı bir şekilde vurarak dökülmesini sağlıyorum. Ve soğumaması için şöyle derin bir tencerenin içine alıyorum. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. İkram edene kadar soğumamış oluyor. Evet, pişenleri aldım. Diğerlerini de nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet, kızaran köftelerimi tencereye alıyorum.
Köftelerim bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Hemen telime dizerek kalanları da hızlı bir şekilde pişiriyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.